Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni gelen Buzz Işık Yılı karakteri ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu karakter 4 Şubat'a kadar aktif olacak. İşte şu an bana kalırsa lazer modu Knockout'ta oynanılabilir. Kılıç modu savaş topunda, kanat modu ise tek hesaplaşmada oynanılabilir. Şimdi burada böyle çok güzel rozetleri var. Bayağı iyi yani bu karakter. Bana kalırsa Brawl Stars'a gelmiş geçmiş en iyi karakter bu olabilir. O zaman başlayalım artık. İlk başta kanat modunu seçtim. O zaman tek hesaplaşmaya girelim. Başlıyoruz. Bu karakterin güzel yanı çok vurması. Yani bir ara Brock'a bir özellik gelmiş. 2 tane mermi atıyordu ya, onun gibi. Çok iyi. Başlıyoruz. Oh, kimse aynı karakter değil. Burada Poco'yu aldım. Ah, takılıyor bazen. Ortayı alırlarsa muhtemelen yeniliriz. O yüzden ortayı direkt alacağım. Şu çok zaman kaybetmek istemiyorum, o yüzden direkt şey yapayım. Ah, boşa gitti. Şurada birini görsem vursam bir tane. Ah. Şöyle bir ah vurdu. Oo, bayağı vuruyor, bayağı. İki vuruşuna giderim. Net yani. Şurada ne? Aa, 7 yük mü? Of, tamam. Yendik burada Maisie'yi. Şimdi diğer adam nerede? İnşallah bulabilirim. Böyle kaçıyorlar ya. Saklanıyorlar. Heh, orada tamam. Buzz'ı gördüm. Buzz diyorum pardon. <clears throat> Gaz. Evet, birinci olarak turumuzu bitirdik. Gördüğünüz gibi ben bayağı yükseldim zaten bu karakterde. Oo, 400 olmak üzereymişim. <clears throat> Hadi bismillah. <clears throat> Yok, çıkmadı. Maalesef. Şimdi karakterin özelliğini değiştiriyorum. Güzel kılıç modu yapıyorum. Bakalım, savaş topu burada. O şurada da 5 tane kalmış. Başladık. Ben yine kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yani bu karakter bayağı güçlü. Karşı takım çok ama biz daha iyiyiz. Biz daha iyiyiz tamam.
Topu alsam mı? Ah. At, pas ver, pas. Heh, tamam. Heh, verdim. Tamam, bu kadar. 1-0 öndeyiz. Heh, aldım topu. Böyle bir fake attım. Pas verebilirsin. Ah ya, orada unuttum ya. Üf. Neyse, sıkıntı yok. Geliyorum. Kazanamayacaklar bana kalırsa. Beni vurmaması gerekiyor, yoksa ölürüm. Heh. Tamam, bu kadar. Aa! Adam ikimizi de öldürdü. Gerçekten helal olsun. İnşallah atamaz. Attı ya. Neyse, ben çevirebileceğimizi düşünüyorum. Hoppala. Sen kime vuruyorsun? Şuraya bir dalsam diyorum. Of, tamam, kazandık. Havada oyunu bitirdim. Yine kazandık. Az kaldı. Alacağım yerini. Şimdi lazer modunu seçiyorum. Lazer modu da burada. Şimdi burada da knockout varmış, knockout. Ben açıkçası yine kazanacağımı düşünüyorum. İnşallah kazanırız diyelim. Hop. Gel gel. Gel yanıma. Gel bir alayım seni böyle. Gel hop. Gel yakınıma biraz. Ah, ne oluyor ya? Böyle bir tuttursam. Aa, vurdu adam. Vallahi vurdu. Öleceğim. Hoppala. Ah. Hayır ya.
Neyse. Sıkıntı yok. Ben kalırsa yeneriz. Yani güvenimi kaybetmeyeceğim. Of, boşuna attı. Tamam. Boşa attı. Boşa attı. Aa! Ya arkadaşım hemen ölüyor. Neyse. Tekrar şey yapacağım. Yenene kadar yapacağım bunu. Bu arada yeni gelen Buzz Işık Yılı karakteriyle nasıl oynadığımı yorumlara yazın. Ve oynamamı istediğiniz karakter varsa da yazabilirsiniz. Onunla oynarız. Ya da bir oyun da olabilir. Hemen oynarım onu. Şurada şu Lou'yu oynuyor ha. Ah. Değse. Oh, değdi, tamam. Tamam. Ah, değmedi. Öldü o. Öldü öldü. Öldü. Tamam. Şimdi öndeyiz. İnşallah kazanırız. Şöyle. Aa, vurdu vallahi. Kaçmam gerekiyor yoksa ölebilirim. Aa, takıldım. Şu an. Tamam. Çok iyi bir şekilde aldım. İnşallah maçı da böyle alırız. Ah. Tamam, bu da öldü. Double yaptım. Ölmemem gerekiyor. Çünkü çok iyi oynadım. Ölmezsem iyi olur. Bir şöyle bir hesaplamalar yapayım. Hoppa. Hoppala. Ah. Az kaldı yiyordu. Sıyırdı. Of, tamam, vurdu. O gitti. O gitti mi? Hayır. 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 Olmaz. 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 Heh, tamam. Gaz öldü. Kazandık. Yine kazandık. Çok iyi. Ben mi? Evet, ben yıldız oyuncuyum. Şöyle bir atalım kulübümüze. 6 kupa mı? Şimdi kazandık. Videoyu bitireyim mi? Yoksa devam mı edeyim? Neyse, bence ben bunu bir 400 yapayım, öyle videoyu kapatayım. Ay. Tek hesaplaşma işi yapayım.
<clears throat> Hangi karakterle oynayayım? Yani eğer kanal büyürse kesinlikle yani bu oyuna para yatıracağım, yani garantisini veriyorum. Kesinlikle yani eğer böyle abone sayım, lütfen abone olun, bu arada söylemeyi unuttum. Abone olun. Abone olursanız bu kanal çok daha iyi bir hale gelebilir. Ve bu sizin sayenizde olabilir. Şöyle yaklaşmayayım ya da. İşte eğer bu kanal büyürse ileride bu kanala para yatırabilirim. Bu kanalı daha da büyük bir hale getirebilirim. Oh, yeni, tamam, ölmedik, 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 sıkıntı yok. Şu Piper uzak vurucu olduğu için ya hangi, affedersiniz de hangi mal bu karakterle girer ki yani? Oho, 7 yük oldu. Bunu öldürmem lazım ama dur dur, kılıç. Kılıç bu. Ya bir türlü vuramadım ya. Aa, nereye geliyorsun? Ya nereye geliyorsun öyle? Hop. Yine kaçtık. Canı azalırsa bitti ya. Ben uzak mesafeyim. O yakın mesafe. Aa, internet gitti. Tamam, aldık aldık. 7 yüklük adamı aldık. Dahası önemli değil bence. Ama ooo 8 yüklük. Ama bu da kılıç. Bence hallederiz kolay bir şekilde. Nerede? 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 Ya bir sal beni. Adamı öldürelim. Tamam, ben bu ortadayım. Bunu alsam mı? Bilmiyorum ama. Şu ah tamam burada. Burada. Aa, şurada var. Tamam dur, şununla arkadaşlık yapalım. Arayı karışıp bizi öldürmesin. Ah ya basamadım aksesuara. Neyse, sıkıntı yok. Kaç puan aldık? Oo, 7. Tamam. 395. Bir el daha girip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Şu, istediğiniz bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir de muhtemelen yani bir önceki videomu, bir sonraki videomda şey yapacağım. Hiçbir şekilde Brawl Pass'te hiçbir ödülü almayacağım ve sizin önünüzde açacağım.
Dur, o buradan çıkacak. Ben biliyorum. Gel buraya. Gel buraya. Neyse, oyundan geri düşmeyelim. Şu değdirsem yeter ya. Değdirsem. Ha tamam. Dur öldürelim bari ya, canı azaldı. Nerede? Neredesin? Ah! Hop tamam. <laughs> Yanlış yere atladı. Böyle oyuncuların gelmesi iyi oluyor. Kötü oynayan oyuncular falan. Aa, lazer tamam. Kaç. Dibime gelmesi lazım. Almam için. Ya da bir şey mi desem ya? Ah ya, keşke denemeseydim ya. Neyse. Sağlık olsun. Bir el daha oynayacağım. 400 yapıp bırakacağım. Bu arada ID'nizi yazarsanız arkadaş olup birlikte oynayabiliriz. Şu an iyi gidiyorum. Yani ortaya, orta, orta, orta. Kimse almasın. Gel gel. Gel. Allah için gelsene, ne oluyor? Şunu halledeceğim bir. Oo, Brawl Pass kostümü. Böyle. Aa, gitmedi ya. Canı azalsa birin gideceğim, alacağım. Buradaki üçlü benimdir. Ne öyle bir şey vardı ya. Heh. Tamam. Ah ya, yine aynı şey oldu ya. Neyse, olduk mu bari? Ya 39 kafayı yiyeceğim. Artık yeter. Bir şanssızlık düştü üzerime ya. Neyse. Burada inşallah birinci olacağım. Burada birinciyle oynayacağım yani. 400 oynamayacağım. Dikkatli oynayacağım, birinci olacağım. Of ya. Yeni oyunculara bakın ya. Hızlı hızlı kasacağım. O bu adam bot mu? Bot mu? Yok. Yeter yeter. Yeter. Herkes bana dalıyor. Allah'ım yarabbim ya. Ya bildiğiniz tüm oyuncular gelip beni sıkıştırıyor. Tamam.
Şöyle bir şey yapalım. Hadi gel gel, Allah için gelsene. Hop. Anladı. Neyse. Uf, şurayı saklandım. Of tamam. İnşallah üstten gitmez. Yani o şans yoktur bende muhtemelen. Heh, tamam. Şuraya gidip canımı doldurayım. Hı. Tamam, çok iyi ilerliyorum şu anda. Yani düşüncem bu. Tamamdır. 5 yük oldum. Aa vallahi buldu ya. Nasıl tutturuyorlar arkadaş? Ben 50 kere vuruyorum, bir tanesini tutturamıyorum. Böyle alır mıyım? Alır mıyım? Hayır ya. Neyse. Olmuşuzdur muhtemelen. Evet. 3 olduk. Bundan sonra gerçekten hemen zor yani. Rakipler bayağı zor geliyor. Şimdi bakalım. 401 oldum. Keşke şunları açabilsek. Neyse. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.